Yayın açmayayım direkt buradan. Açayım istiyorsan ya da.
Tamam. Açma açma, bir saniye zaten.
İyi tamam, başlatıyorum. Oğlum bu montun dalgaları niye bu kadar kötü ya burada çıkıyor kanka. Bunları keseceğim amına koyayım.
<laughs>
Baksana bu ne amına koyayım ya. <laughs> Yeni mi fark ettin?
Yeni fark ettim onu.
Aferin bak. Görevini yapıyor. Düzeltmeye falan çalışıyor bak bak.
Yani bundan
Güzel çıksın diyor bak, görüyor musun?
Oğlum karım değil misin? Yanımda gezdiriyordum seni.
bir hayat kazanılacak
Güzel çıkacaksın tabii ya.
Peki aslan niye bu kadar sinirli kanka? Önüne biri çıksa ezip geçecek kardeşim. Makine amına koyayım.
yani bundan bir hayat kazanılacak gibi durmuyordu aslında. Ama ne zaman ki ben bir turnuvadan ödül kazandığımda, eve para getirdiğimde, aa bu burada bir şey var, karışmasam daha iyi bu çocuğa
Ya turuncu turuncu da aynı nasıl giydik amına?
Ya bir şey diyeceğim. Şu neyse ya neyse demeyeceğim kanka.
diye
Sen ne dedin?
Neye ne dedim?
He?
Turuncu turuncu nasıl aynı anda giyindik
He
karışmasam daha iyi bu
dedim.
aynen.
çocuğa diye
Plansız plansızdı.
Haberleşmedim.
düşünmeye başladı.
Annem internetin fişini kesiyordu yani <laughs> kablosunu kesiyordu. Ben bir dahakine gidip daha uzun alıyordum. Kestikçe tek... Tam diyeyim ya. Oğlum burada diyor ya e, ne zaman para getirdim falan o zaman karışmayalım falan dediler diyor. Supermassive'de oynuyorduk Keriman'la, maaş alıyordu. O zaman bile karışıyordu Keriman'la ailesi. Yani gece on ikiden sonra <laughs> birden sonra bilgisayara oturamıyordu oğlum Keriman.
<laughs>
Adam üniversiteye gidiyor, dizide oynuyor. Oyundan para kazanıyor. on ikiden sonra bilgisayara oturması da kızıyorlardı birden sonra. Oynama artık babası diye kızıyordu yani. O zaman bile destek olmuyordu. Artık sorun yok yani tamam da.
Ama ne oldu biliyor musunuz? Ama ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Legoo babamla bir konuşma geçirdi telefonda. Ondan sonra hayatım rahatladı amına koyayım.
<laughs> Adama imza attırmıyordu babası. Burak hoş geldin kanka. Mini. Mini. Mini'nin yedide fişi çekiliyordu yedide. Akşamüstü yedide çekiliyordu amına koyayım. Bırak şey yani gece on ikiyi. Okuldan gelip iki saat oynuyordu, babası gelip fişini çekiyordu.
Diye düşünmeye başladı.
Annem internetin fişini kesiyordu yani <laughs> kablosunu kesiyordu. Ben bir dahakine gidip daha uzun alıyordum. Kestikçe Ko- kocalık görevini yapmışsın abi. Aynen öyle. Ben de o görevimizi yerine getirdim yani.
<laughs>
<laughs> tekrar bantlayıp şey yapıp devam oynamaya işte.
Babamdan istedi yok artık amına koyayım.
Babam gelince bilgisayarı kapatıyordum falan.
<laughs>
Lisede arkadaşlarım bile dalga geçiyordu. Öğretmenlerim dalga geçiyordu. Yani ben bunu iş olarak yapacağım dediğimde o zamanlar gülünüyordu yani. Helal! Helal! Kablo bantlanır mı A Q? O bahsettiğim olay ee, şey kablosu. Telefondan geliyor ya internet eski sistemde. Şimdiki sistemde e, en yeni internetler öyle değil fakat eski telefonla gelen internette üç üç tane prizli olan şey var. Telefon kablosu. Onu oradan kesiyordu. İki tane ucu var zaten. Söküp yeniden şey yapıyordum abi. Bantlayıp yeniden takıyordum işte yani. Gerçekten yaşanıyordu bu. Sürekli yaşanıyordu yani. Ev telefonu kablosu işte. Aynen öyle.
Ne yaptı?
İşler ciddileşmeye başladı. Dünyada, Avrupa'da turnuvalar olmaya başladı. Bunları izledik, heyecanlandık. Türkiye'de olur mu acaba? Sonra Türkiye'de de yavaş yavaş gelmeye başladı.
Ufak ufak turnuvalar olmaya başladı İstanbul'da. Hani ekipman karşılığı yaşadığım şehirden İstanbul'a gidiyordum. İşte üç yüz liralık bir ekipman kazanıyorduk mesela, kulaklık kazanıyorduk. Onu satıyorduk, yol paranı çıkarıyordun, üstüne yüz lira para kazanmış oluyordun. Bu bile bizim için çok yani mutlu bir şeydi, mutlu eden bir şeydi.
İnternet kafede turnuvalara gitmeye
Cümleye bak, mutlu bir şeydi, <laughs> mutlu eden bir şeydi kanka.
Evet, ben de takıldım ona.
Değil mi? An kanka konuşurken öyle çıkmış yani.
Bu, bu bizim için mutlu bir şeydi. Yani olsun.
Yani düzen, orada anlık konuşuyorsun. Düzenleme olsa olurdu da yani.
başladım. Bu haz daha da arttı çünkü inanılmaz zevk alıyordum ve başka hiçbir şey yapmak istemiyordum. Okulumu okuyorum. Ailem oynama diyor, bu kadar oturma bu bilgisayarda, ders çalışman lazım.
Oğlum işte
Bu arada Keriman üniversite sınavına hazırlanırken bir yıl boyunca komple bilgisayarını kaldırmıştı mesela. Hiç bilgisayarı yoktu. Arada bir böyle hafta sonu bir gün falan takıyordun herhalde iki üç saat. Kero.
Kanka o da yoktu ki.
Yok.
Hiç.
Oğlum birkaç kere hatırlıyorum lan gelmişti. Çok nadir böyle altı ayda bir kere.
Birkaç kere aa, aynen aynen kaçaktan takıp bilgisayarı şey yapmıştım.
Hatta monitörünü sen kitapların üstüne falan koyuyordun. Monitörünü alacaktı senin o eski altmış hertz monitör.
Evet evet e- evet.
dört beş tane kitabı koyup yükseltiyordun. Bu yeni monitörlerde denge ayarı var.
Evet hatırladım.
Onlarda yoktu kanka denge ayarı. Yukarı aşağı indiremiyordun monitörü eski monitörde.
Aynen monitör direkt masaya yapışıktı. Kitap koyuyordum altına, yükseltiyordum.
Boy, boy hizana gelsin diye. Nasıl hatırlıyorum amına koyayım, gördün mü?
burada başarılı olacaksın, buna
Pembeydi.
Evet.
Onu da hatırlıyor musun?
çaba göster değil de
Hatırlıyordum bu arada. <laughs> Şimdi çekmiş pembe değildi.
<laughs>
<laughs> Seni kekledim amına koyayım.
Pembeydi vallahi pembeydi.
<laughs>
şu dersine çalışırsan şu kadar saat oynayabilirsin gibisinden izin veriyorlardı ve öyle bir destek oluyordu sadece. Bilgisayarı açıp geceleri oyun oynadığımı, sonra onların gelip fişi çekip hadi yat artık dediği günleri hatırlıyorum.
İşte sabahtan akşama kadar nakliye gidip gece geldiğimde bilgisayara oturup antrenmanımı yapıyordum veya iki üç saat oynuyordum. Onun sonrasında e, babamı kaybettim. Akşam boş kalan vaktimde bu işle uğraşıyordu ve bu yüzden işte Avrupa'daki oyunculara kıyasla daha geri planda kalıyordum. Takım olarak da, oyuncu olarak da.
Avrupa'da çocuklar daha rahat. Orada bir e-spor kültürü var. Bu bir iş olarak görünüyor ve çocuklar küçüklükten on yaşından on iki yaşından profesyonel olarak oynamaya başlayanlar var. Türkiye'de anneler babalar aman oğlum oyun oynamasın, bilgisayara oturmasın, okulunu okusun, meslek
Kardeşim oyuncu ya, mimiklere bak. Ya yazmayın F artık ya. Öf. Harbi yazmayın. Bu yani beş yüzüncüye konuşuluyor. Hep her bu konu geldiğinde herkes F yazmaya başlıyor. Yazmayın abi.
sahibi olsun diye düşünüyorlar.
Oğlum gözüm niye yemyeşil ya?
E, mentalitenin değişmesi lazım.
Harbiden nasıl bir renk
Değil mi?
Çünkü bu artık bir meslek.
yapmışlar oğlum?
Biz buradan para kazanıyoruz.
Çok iyi çıkmış.
Bence insanlar istediği işi yaparsa zaten hani başarısız olma gibi bir ihtimal yok. Doktor olsaydım veya ne bileyim mühendis olsaydım bu kadar istekli yapmazdım o işi ve başarılı da olmazdım yani. Kendimi biliyorum çünkü.
Sabah sekizde oturuyordum. Belki diğer sabahın sekizine kadar oyun oynuyordum. Ama bu tamamen para zevkti ya. Bu zevk alıyordum bundan.
Skolyoz başlangıcı başladı. Ameliyat süreci bekliyordum. Ameliyat olacaktım. Sağ omzum aşağı doğruydu. O süre zarfında arada bir bilgisayara oturuyordum. Ameliyat oldum.
Reis.
Evde oyun oynamaya başladım tekrardan.
Bakışları görüyor musun?
Al Pacino musun amına koyayım ya.
Gerçekten insanlar günde üç saat, dört saat oynuyordu. Biz on bir saat, on iki saat, on üç saat oynadığımı biliyorum günlerce.
<laughs> Aslanı kes.
Yani hayatımızı bildiğin bu oyuna vermiştik yani.
Ben bir trafik kazası geçirdim. O sıra babam, babam da vefat etmişti. O aralar gerçekten psikolojim böyle yerinde değildi gerçekten. Evden dışarı falan çıkmıyordum yani. O trafik kazasından sonra tekrar bilgisayar aldım. Yeniden oyunlara döndüm. O günden beri oyun oynuyorum.
İyi ki de oynuyorsun lan aslan.
E-spora asosyal olarak bakıyorlar.
Adam ya adam.
İnsan
Adam geldi ya adam. <laughs> Tam tama bak bak. Adam geldi ya adam buna denir bak.
Oyunlara döndüm. O günden beri oyun oynuyorum.
Tın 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 tın.
e-spora asosyal olarak bakıyorlar. İnsanlar yedi saat, sekiz saat sadece bilgisayarın başında oturarak oyun oynayarak para kazanan insanlar olarak görüyorlar bizi ama hani e-sporcu olacaksan iletişimin çok kuvvetli olması lazım. Takım olmak bile bir sosyallik bence.
Bak Hüso'nun en beğendiğim lafı bu kanka. Çok şaşırdım. Şu cümleyi Hüso'nun kurmasına çok şaşırdım kanka. Kero.
Evet. Ben de beklemiyordum.
Yani beklemiyordum yani.
Yapış, yapıştırdılar valla.
Çok aşırı iyi konuşmuş abi Hüso. Tek atmış. Bir de yani çok da mantıklı cümleler de kurmuş yani. Ben bile bu kadar iyi konuşamamışım abi yani açıkçası. Hüso bayağı perfect konuşmuş.
Evet.
Yani.
Evet.
beş kişi oynanıyor ve beşe beş bir mücadele veriyorsun. Bu mücadelede beraber iletişim kurmalısın.
Bile.
Konuşmadan oynarsan kazanamazsın zaten.
E-sporcu dedin mi ya da işte Twitch dedin mi kilolu, cipsini yer bir yandan, bir yandan kola içer, bir yandan oynar. Ama şimdi bizim e-sporcuları gördünüz. Hepsi spor yapan, eli yüzü düzgün, kendileri bakımlı vesaire insanlar. Biz de buradaki algıyı biraz değiştirmek istedik. Çünkü aileler de biraz öyle baktığı için bu adamlar çok büyük reflekslerini, bilgilerini, birikimlerini burada aslında kullanmış oluyorlar.
Çok büyük bir emek var bunun altında.
Adam ya adam.
Taşlayanlar ve taşlamaya çalışanlar neyi taşladığına çok dikkat etmeli. Ağızdan çıkan sözün geri dönüşü yok. O yüzden bu verilen emeklerin karşılığında beklediğimiz
Adam ya geldi adam.
<laughs>
tek bir şey var bizim. Ve bu çocukların da beklediği tek bir şey var. Emeğe saygı.
Reis.
First Strike Türkiye'ye başlarken gözde takım olarak görünüyorduk.
Big Boss.
Birinci elemeden çıkamadık. Yani mental olarak tamamen çöktük diyebilirim.
Hani tabii her takım yenilip ve kazanabilir
Bu arada en çok da Keriman çökmüş amına koyayım. <laughs> Mental olarak. Adam konuşmuyordu amına koyayım. Artık herkes özelden yazıyor. Kanka senin neyin var? Kanka niye mutsuzsun amına koyayım? F beş ile altmış bu Valorant Challenge Challengers'a katılan oyuncular maçtayken arkadaşlar kısmında sürüm uyumsuzluğu yazıyoruz. Size özel bir sürüm veriyorlar. Aynen. Farklı sürümden oynuyorsun.
ama kimse bunu bizden beklemiyor.
Ben sana oyundan diyorum. Sen diyorsun yok oyundan değil kanka. Sen de başka bir şey. Oyundan diyorum yok diyorsun oyundan değil başka bir şey var.
Harbi oyundanmış amına koyayım.
Oyundan da oğlum işte. Evet.
Ya da başka bir şeyden de. <laughs> Yeme bizi burada. Kameralar oynama Keriman Duman. Oyuncusun diye kameralar oynama. Bu konuyu off stream konuşuruz.
Yo. Öyleydi oğlum.
Tamam.
Shut the fuck up.
Tamam.
Aslında bu bize iyi bir ders oldu açıkçası. Çünkü eğer kazansaydık hatalarımızı göremeyecektik.
İlk elemeyi çıkamadıktan
Bir insan her yerde bu kadar sakin olabilir mi kanka ya? Amına koydu mu? Bari röportajda azıcık bir heyecan bir şey yap ya. Adam her yerde sakin amına koyayım ya. Rage atmaz. Bir olay olsun sakin. Şu konuşmaya bak ya amına koyayım. Çok sakin abi. Çok chill.
Adamım ya.
Aşırı chill amına koyayım ya.
Hatalarımızı göremeyecektik.
İlk elemeyi çıkamadıktan sonra kazananlar finalinde kaybettik.
Burnunu siktiğim.
Bir de üzerine kaybedenler finalinde de kaybettik. İki şansımız vardı bir de ilk elemede. Kara kara düşünmeye başlamıştık. Yani takımda değişiklik mi yapsak
Beni mi değiştirecektiniz lan Ferit? <laughs>
ve ikinci elemeye o şekilde mi girsek? Çünkü ikinci elemeden çıksak veya üçüncü elemeden çıksak bile bu
Acaba beni mi değiştirecektiniz?
Ya beni kanka.
takımın bu oyunuyla turnuvada, ana turnuvada şampiyon olmasını yoktu.
Ya seni ya beni kanka. <laughs>
E ne oldu? Egolar şişti abi. Egolar orada tavan. Yani burada şimdi doğruya doğru konuşalım. Şimdi belgeselde izledi her dakika övecek halimiz yok değil mi? Öyle bir şey. Lego balonu, Kero balonu <laughs> patlayacak mı? Çünkü bu adamlar hep oynuyor. Lego üç kişiyle kalıyor. Tak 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 indiriyor gidiyor falan. Ama bu ne kadar balon çok şişirirsen o kadar patlamaya da yakındır ya.
Eyvallah eyvallah Kemal, sağ ol.
Ben diyordum bu bir yerde patlayacak ya bu. Yeri ve zamanı kesin varı derken patladı. Lose'umuzu aldık. Oradan bir kaybedenler şeyine mi düştük? Ne oldu? Orada neye düşmüştük ya Okan abi?
İnsanlar en ufak bir hatada seni yargılamaya başlıyor. Ya bir tane maç kaybettiğin zaman direkt B B L balonu patladı. Bu muymuş ya B B L dedikleri gibi tepkilerle karşılaştık.
Ben diş biledim mesela bizim şampiyon olacağımız günü. Eğlendiğimiz gün biz bir gün o balonun kafasına taç koyacağız ve insanlar o zaman görecek dedim mesela. Ben çok
Bu arada harbiden ilk konuşmamızda ilk bunu söyledi Okan abi yani. Daha o gün bunun için can atıyordu yani. Balonun kafasına taç koyacağız dedi. İlk konuşmamızda bunu söyledi ya. Yapacağız dedi bunu. Direkt yaptık da yani. <laughs> Yani.
ve insanlar o zaman görecek dedim mesela. Ben çok keyif alıyorum. Her gün taşlasınlar, her gün kamçılasınlar, her gün vursunlar ki biz ileriye doğru gitmeye devam edelim.
Birinci win, ikinci win, üçüncü win, dördüncü win, beşinci win derken ben dedim balon yine patlar. Şişir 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 balon ne olacak? Patlayacak yani iç havada oldu mu? Patlamadı. Şaşırdı, hepimiz şaşırdık yani o şampiyonluğu.
Biz tamam ya diyoruz, hani olduk, şampiyon oluruz diyoruz Türkiye'de falan böyle. Sonra işte eleme günü geldi. Eleme gününde bir yenildik. Yani biz gerçekten yapamayacak mıyız bunu dedim.
Eğer en iyisi benim diyorsan tokadı yemen an meselesidir. Biz o tokadı çok erken yedik. Doğru zamanda yedik. Onlar yenildiği anda yıkıldım. Üç gün muhtemelen kimseyle konuşmadım. Çünkü konuşursam çok sert konuşacağım diye. Gerçi sonrasında da çok yumuşak konuşmadım ama o gün yaptığımız konuşmalar, o gün yediğimiz tokatlar, o gün yaptığımız hatalar bizi bugün biz yapan şeyler oldu. Biz çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz kendi limitimizi, kendi yerimizi, kendi noktamızı çok iyi biliyoruz. En büyük başarımız bu.
Okan abi bir anda ayağa kalktı ve bu nasıl olur, nasıl kaybederiz dedi. Yani bunlar hiç çalışmadı mı dedi. Diyorum ki hani bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Çünkü bir e-spor takımı bir yerde tökezler. Orada tökezlediğimiz yerde ben biliyordum ki problemler finale kadar düzelecek. O yüzden kaybettiğimizde ben sevindim.
Galiba bitti dediğim çok anlar oldu. Ama e, işte bittiği ne kadar süre bünyende taşıdığın ve bu bittiğiyle beraber ne yaptığın çok önemli ya. Ön elemede elendiğimizde o ilk üç gün içerisinde kendimi toparlamaya çok gayret ettim mesela. O yüzden kimseyle konuşmamam lazım dedim ve kendimi kapattım. Hiç kimseyle konuşmam. Bitti dedim.
Ben, Okan abi,
Abi bu işin de işte böyle bir mental zorluğu var yani. Hani beklenen şeyi veremediğinde veya ne bileyim böyle bir şey yaşadığında şu an ne kadar mutluysan o zaman da o kadar mutsuz oluyorsun ya. Yani daha kötü bir gün geçiremezsin yani. O günde o günler mesela bizim için aşırı Kero nasıldı kanka yani?
<laughs> Çok fena.
Leş yani hani böyle böyle hayatı sikeyim diyorsun yani.
Fena.
Orada kaybettin ya, böyle hayatı sikeyim diyorsun.
Hay- hayat enerjim bitmişti işte. O zaman harbiden hayat enerjim bitmişti.
Açıyoruz açıyoruz Ferit yayında mutsuz amına koyayım. Oğlum diyoruz <laughs> biz ne yaptık amına koyayım. Yani giriyorsun bir şey açıyorsun.
<laughs> Harbiden.
Aynen fuck my life amına koyayım yani. Çok kötü bir moda giriyorsun abi. Kolay bir şey değil yani. Sinir, stres. Yemek yemedim oğlum ben. Turnuva günleri yemek yemedim amına koyayım yani.
bütün takım, koç, takımı hep beraber topladık ve bu sorunları, iletişim problemlerini, birbirlerine karşı hatalarını söylediler.
Fuck my life.
Ve ikinci elemede çok iyi oyun oynayarak ana turnuvaya çıkmış olduk.
Bu konuşmadan sonra bir yükseldik böyle. Antrenmanlar daha zevk vermeye başladı.
Özgüven kaybı illaki oluyor. Yani turnuvayı kesin aldık diyemezsin oradan sonra. üç tane takıma yenilmişsin. Ama ondan sonra yaptığımız antrenmanlarda antrenmanlarımız çok iyi geçmeye başladı. Biz dedik ki bu iş artık oldu yani.
Birbirimize bir söz verdik biz takımca. Dedik ki bu turnuvayı ya alacağız ya alacağız yani. Başka bir seçimimiz yoktu çünkü.
Okan abi ve Ferit, Şükrü, Kemal hepsi bize destek oldular. Bizi Discord'a çağırdılar, bizle konuştular. Bize moral verdiler, toparlandık. Sonra şampiyon olduk.
Bak en önemli nokta buydu abi. Yani her şey kötü giderken o toplaşıp konuşma, yani özellikle Okan abinin konuşması. Yani bütün o olumsuz her şeyi böyle sorunları çözüp olayları çözen gün oldu. Ondan sonra zaten düzgün gitmeye başladı her şey yani.
Low.
Öldü.
Helal. Arkanda Phantom var. Phantom var yanında.
Tamam tamam tamam. Helal size be.
Helal.
Çok iyi oynuyoruz kanka. Let's go.
Batu sen busun oğlum bu. Heaven'a pikti aynen. City ben de Heaven'a pikti. Helal lan sana.
Neyim oğlum ben böyle? Ney, neyim oğlum ben böyle? Eğim D L L miyim, Rusi miyim, Aslan Maşado muyum? Kimim oğlum ben?
B B L Legoo. City'de seksen vurdum, seksen vurdum Batu.
Canı yok.
Helal! Let's go! Helal lan Semih.
İşte bu.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Ben çok inanıyordum. Çünkü takım gerek takım içi iletişimi, gerek eksiklerini tamamlamada çok iyi yol kat ettiler.
Oğlum beni saymayacak tabii amına koyayım.
Ve sonunda da şampiyon oldular.
Kero yine neden demedin diyor. Harbiden amına. Kero olsa Kero da beni demezdi oradan amına koyayım. <laughs>
Kardeşim Aslan, Batu, Hüso bunlar bizim bir gömlek üstümüz yani.
Aynen.
Ama şimdi yani bir takım maçında bizim ne katkımız var yani Kerimancığım, değil mi? Ama onların aim yeteneği böyle bir farklı.
Yani şimdi yani.
Yani o yüzden
Ha, yani.
bir farklı vuruşları var yani, bizim gibi değil. Yarım gömlek diyelim, öyle çok da değiller kanka şimdi yani. Senin bilmiyorum da benim yani operatörüm Batu'yla çeyrek hatta. Çeyrek yakın.
Ya tamam kes artık, hadi geç
Koçla
<laughs>
ya tamam.
da aynı şekilde çok konuşmanın getirdiği oyundaki infolarla birlikte başarıya götürdü.
Aslında ikinci elemeden çıktıktan sonra ve bu sorunları çözdükten sonra biz bu işi yapacağımızdan emindim. Ve bireysel olarak Türkiye'nin en iyi
İşte o an. İşte o bakışma bak. Kafamı çevirdiğimi hissedip bana bakışı bak bak.
ve bireysel olarak
Şurada. Bak hissediyor bak hissediyor. Görüyor musun? Şurada bir hissiyat var.
Türkiye bireysel
Bak konuşmuyorum.
Harbi bir dakika, ne oluyor orada?
olarak Türkiye'nin en iyi
Bilmem.
Biraz daha geriye alsana bir.
takımı emindim. Ve bireysel olarak Türkiye'nin en iyi takımı olduğumuzu düşünmeye başlamıştım.
Ya bir takımın nasıl yönetilmeyeceğini biliyorduk aslında. Ee, o yüzden bu tecrübelerimizden dolayı takımı bir arada tutup çok daha başarılı bir şekilde hedefe doğru ilerlemeyi öğrettik diyebiliriz aslında.
E-spor takımını biz aslında dört beş senedir falan kurmak istiyorduk. Ferit ve ben e-spor geçmişimiz olduğu için hayalimizde bir takım sahibi olmak vardı.
Boss Life vardı. Boss Life'da Kemal, Ferit, Şükrü'den oluşuyordu. Kemal'in de bana taktığı bir, kendi chatinde, kendi yayınlarında taktığı bir Big Boss ismi vardı. O Big Boss ismiyle beraber biz Boss Life'ı birleştirip en sonunda Big Boss Life dedik ve Big Boss Life ismi çıkmış oldu. Bence birçok e-spor takımında var olmayan şey var bizde. Biz turnuva gelirlerinden bir lira para almayız. Bizim oyuncularımızın tamamı her ay maaşını alır. Bizim bütün yayıncılarımız, B B L Talent'ın içerisinde olan bütün isimler özel sağlık sigortasıyla korunur. Ya da B B L e-spor takımı olur da bir gün bir yatırımcı gelir, biri satın almak ister. Biz burayı satacak olursak takımın sporcuları da buradan komisyon alıyor, pay alıyor. Yani biz dediğim gibi yani yola nasıl çıktıysak aynı şekilde devam ediyoruz.
Doğru.
Bu yoldan dönme ihtimalimiz de yok. Çünkü bu yol bize bu başarıyı getirdi.
Tabii ki de kurucuların bir beklentisi yoktu. Hatta onun yanında Okan abinin de bir beklentisi yoktu. Ama ben bir para beklentim vardı. <laughs> Bu devir nasıl dönecek abi?
<laughs>
Bu çarkı nasıl döndüreceğiz diyorum ya.
Diğer e-spor takımlarında aslında yatırımcılar buradan bir gelir, bir kazanç sağlamak için takımı kuruyorlar. Ama B B L'de farklı bir durum var. Çünkü burada bir tutku söz konusu.
Aslında bir espor takımı kurmaktan ziyade çok güçlü bir gönül bağı kurduk.
Ben hakikaten insanların önünden bir şey almaya hiçbir zaman gayret etmedim. Benim tek bir amacım vardı. İnsanların önüne ne kadar daha fazla ekmek koyabilirim diye baktım. Ya biz burada kimseyi yüzüstü bırakamayız. Big Boss
<laughs> Burada da <laughs> borsa inceleniyor beyler burada. Bak o çıkmış, bu düşmüş kanka.
Biz burada kimseyi yüzüstü
O indi.
<laughs>
bırakamayız.
Bu çıktı.
Big Boss Sayfa'nın prodüksiyonla beraber başlayan hikayesi Talent'la devam etti.
Eray Mutlu yükseliyor kanka. <laughs> Yükseliyor.
Talent sonrası e-spor'la devam etti.
Ethereum zil.
Şimdi
Keriman burada üzgün bak bak şu burun çekişe bak. Keriman daha hiçbir şey almamış tamam mı? Kanka bu yükseliyor ya diyor. Bak.
Talent'la devam etti.
Bak şu burun çekişe bak şimdi.
Talent sonrası
Yapacağın işi sikeyim.
<laughs>
e-spor'la devam etti.
İçerideyiz diye balgam atamadı.
Şimdi akademiyle beraber devam edecek inşallah.
Çoğu takımlarda işte sabah
Berke dedi ki kesin kız gösteriyor. Yok oğlum vallahi orada borsa bakıyorduk yemin ediyorum bak yani.
ondan akşam sekize kadar antrenman yapman zorunlu gibi bir şart var. Biz böyle bir şart koymadık. Çünkü verimli olan çalışmayla zorunlu olan çalışma arasındaki farkı biz kendimiz oynadığımız için Ferit'le ve ben koçluğunu yaptığım için biliyorum.
İşte bu çok doğru bir olay ya. Bizi hiçbir şey için hiçbir zaman zorlamadılar abi. O yani en kötü gittiğimiz zamanda bile bir konuşmalar şeyler döndü ama bize gelip siz niye şu kadar saat oynamıyorsunuz veya ne bileyim sen niye bu kadar oynamıyorsun? Yani bu konuda harbiden hiç karışmadılar ve dediği gibi Şükrü'nün çok doğru yani bu işi eskiden beri içinde olduğu için biliyor. Yani verimli olan çalışmayla çok güzel bir cümle kurmuş orada yani.
Bunlarda işte sabah ondan akşam sekize kadar antrenman yapman zorunlu gibi bir şart var. Biz böyle bir şart koymadık. Çünkü verimli olan çalışmayla zorunlu olan çalışma arasındaki farkı biz kendimiz oynadığımız için Ferit'le ve ben koçluğunu yaptığım için biliyorum.
Biz bu başarı yaptığımızda bu emeğin karşılığını hem manevi olarak hem maddiyat olarak çok büyük destek sundular. Biz kaybettiğimizde ne kadar üzülüyorsak onlar da o kadar üzülüyor. Onu görebiliyorduk. Bu bizim için çok güzel bir şey.
Ailevi durumları da paylaşabiliyoruz yeri geliyor. Yeri geliyor herhangi bir hastalık olabiliyor. Bunu paylaşabiliyoruz. Sanki bir arkadaş grubu, bir abi kardeş ilişkisi var.
Bence patron ve oyuncu arasında diye bir ilişki yok. Aile var yani. Arkadaşlık var, dostluk var.
Ve abi bizden hiçbir şey talep etmiyorlar. Hep bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Hep yani bizim için uğraşıyorlar bence abi.
B B L'in tamamı insanlar üzerine kurulu. Yani B B L'in içerisindeki insanları çıkartırsanız, bunlar influencerlar olabilir, akademiye katılan genç dimalar olabilir veya e-sporcular olabilir. B B L boş. Hiçbir şey değil, bir balon. Bize taktıkları isim gibi.
B B L Esports takım
O kadarmış. Konuşurkenki mimikleri kanka, gülüşü falan böyle. Yani next level kanka.
Fena sal.
Böyle yani sanki oyuncu birisini izliyorum anladın mı? Böyle dizide böyle üst seviye ne bileyim.
Evet. Direkt direkt etkiliyor böyle.
Evet sanki Barış Falay kanka anasını satayım. Böyle Barış Falay'ın rolleri var ya rolden role giriyor. O kadar harbiden böyle bakınca dinlerken saatlerce dinlersin ama on beş saat konuşuyorsun böyle koy kafanı dinle.
Evet.
Oyuncuları aynı zamanda B B L'nin yayıncıları. Hem yayıncı olarak da influencer kimlikleri olarak da biz onları üste taşımaya çalışıyoruz. Bence B B L'in en büyük farkı bu diğer organizasyonlarına göre.
B B L yaramaz küçük bir çocuk. Çok arsız. Arsız olduğu şey para değil, başarı. Sürekli başarı istiyor. Prodüksiyon yaptık, başarı istiyoruz. Takım kurduk, başarı istiyoruz. Talent yaptık, en iyisi olmalıyız, en iyisini sunmalıyız. Çok hızlı karar verebiliyor küçük bir çocuk. Hayal ediyor, bu olsun istiyorum diye ve oldurabiliyor. B B L hiçbir zaman büyümesin. Çok büyüsün ama içi hep küçük kalsın istiyorum.
Eğer biz bugün burada bu kutlamayı yapabiliyorsak o köşe koltukta oturduğumuzda e, Ferit ve senin biz böyle bir şey yapmak istiyoruz, ne diyorsunuz, yapalım mı diye önümüze getirdiğiniz ve bizi ikna ettiğiniz için biz bugün burada e, varız. O yüzden ben size armağan ederdim her şeyin başlangıcına.
Dünya turnuvası başlıyor. İlk Avrupa ve bütün dünyada turnuvalara katılacağız. Hedef dünya şampiyonluğu diyebilirim. Başka hedef olamaz bizim için.
Arkamızda yeteri kadar destek gösteren bir e-spor takımı olduğu için veya insanlar olduğu için buna tam zamanlı vakit ayırıp e, dünyaya da kafa tutabileceğimizi düşünüyorum.
B B L Espor için Türkiye şampiyonluğu aslında bir hedef değildi. Bir duraktı. Türkiye şampiyonluğundan sonra asıl hedefimiz dünya şampiyonluğuydu.
Kral.
Ya bu büyük bir hayal belki de bir espor takımı için, Türkiye'de bir espor takımı için. Ama neden olmasın?
Bu zamana kadar Türkiye'nin adı e-sporda öyle çok duyulmadı.
Why not bro?
Yani hep gittik, tecrübelendik, geri döndük. Ama Valorant'la birlikte Türkiye'nin F P S oyunlarında müthiş bir adı olacağını ve Türk oyuncu dedikleri zaman herkesin bir durup "Aa, Türkler iyi oynuyor bu oyunu" diyeceğini düşünüyorum.
Türkiye'de aslında çok genç, bu sadece Valorant bazında değil, çok genç, çok yetenekli insanlar var. Örnek veriyorum on iki yaşında, on dört yaşında, on altı yaşında. Ama işte gelişmemesinin sebebi belki ülkenin bulunduğu konum, belki ailevi şartlar. Türkiye'de kapat o bilgisayarı. Direkt kapat o bilgisayarı ve oynama.
Bence başta çok yanlış anlaşıldı. Ben de mesela e-spor tanımının içindeydim. Yani influencer, Twitch'teki influencerların hepsi aslında e-sporcu. Öyle anılıyorlardı. Bu algı değişmeye başlayınca ha bunun bu tarafı da var, bunun burası da var. Cevher daha çabuk ortaya çıkmaya başladı. Ama şimdi o algılar değişti. Ee, tamamen. Niye arıyor ya? Ninja arıyor da abi, pardon. Geldi Twitch'e geldi işte, soruyor ne yapalım, ne edelim, nasıl bir geri dönüş yapalım diye.
Bazı insanlar var, hiçbir emek vermeden direkt karşılığını almak istiyor. Kamera alayım, YouTuber olayım ya da ne bileyim bilgisayar alayım, yayıncı olayım gibi. Yani bana iyi bilgisayar ver, ben de e-sporcu olurum diye davranan insanlar var ama bu iş böyle değil.
Yeteneğin olmadığı herhangi bir yere sen istediğin klavyeyi, istediğin ekran kartını, istediğin ekranı koy, olmaz. Hamurda yoksa o yetenek mümkün değil. Yayıncılık
Bak şimdi diyordum ya, kamerada gözüktüğü gibi değil. Bak sivilce var, görüyor musun abi? Bak burada izler falan var. Yani burada gözüktüğü gibi değil aslında kimse böyle. Tek tük abi bizim de var buralarda bir şeyimiz yani, anladın mı?
Yetenek mümkün değil. Yayıncılık için de aynı şey geçerli. Bana çok söylüyorlar mesela. Beni yayıncı yap. Benim önümü aç. Ben senin önünü açamam. Sen bir ışık gösterirsin. Eğer biz sende o ışığı görürsek o ışığı alırız ve koskocaman bir güneş tanesi yapabiliriz.
Ben çok maç izlerdim.
Çok fena laf ya.
Büyük oyuncuların maçlarını, demolarını izlerdim.
Çok fena laf.
Öyle öyle kendimi geliştirdim.
Bu adamların hali hazırda var olan bir yeteneği var. Biz bu yeteneği neye ihtiyacı varsa ona göre altını tamamlamaya çalışıyoruz. O yüzden evet, ekipmanlar çok önemli ama esas en büyük silah bir, biat edeceksin, iki, disiplinli olacaksın, üç, asla vazgeçmeyeceksin.
Kral noktayı koymuş. <laughs> İzlemeyenler varsa veya ne bileyim bir
Biat zin.